Hac ibadeti Müslümanlara hicretin 9. yılında farz kılınmıştır. Akıllı, ergenlik çağına gelmiş, sağlıklı ve maddi imkanı olan her Müslümanın ömründe en az bir kez hacca gitmesi gerekir. Haccın Müslümanlar üzerinde birçok olumlu etkisi vardır. Bunların bireysel veya toplumsal yansımalarını görmek mümkündür. Buna göre aşağıdakilerden hangisi haccın toplumsal faydalarından biri değildir? A seçeneği hacca giden Müslümanlar sosyal ve ekonomik statülerinden sıyrılıp Allah'ın huzurunda mal, makam gibi farklılıkların önemsiz olduğunu ve tüm Müslümanların eşit olduğunu anlarlar. Bu toplumsal bir faydadır. B seçeneği hacı adayları giydikleri beyaz kıyafetlerle ölümü hatırlarlar ve ölmeden önce tövbe etme fırsatı bulurlar. Bu kişiseldir, bireyseldir. C seçeneği hac sayesinde hacılar diğer insanlara saygı gösterir, kırıcı davranışlardan kaçınır, canlılara zarar vermemeye özen gösterirler. Bu da toplumsaldır. D seçeneği hac ibadeti için kutsal topraklarda olan bir Müslüman farklı kültürlerden insanlarla tanışır ve kaynaşır. Bu da toplumsaldır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Numaralanmış kavramlarla ilgili verilen açıklamalardan hangileri yanlıştır? İhram hacca giden kişiler arasındaki makam ve mevki farkını kaldırarak her insanın Allah katında eşit olduğunu hatırlatır. Doğru. Tavaf diriliş gününde insanın mahşer alanında bekleyişlerini Allah'a olan bağlılıklarını sembolize eder demiş. Bu tavaf değil vakfedir, yanlış. Vakfe, Kabe'de bütün hacıların beraber omuz omuza dönmesi Müslümanların birlikteliklerinin sembolüdür demiş. Bu da tavaftır, bu da yanlış. Say, insan bu ibadetle Allah'tan asla ümit kesmemeyi, sabır ve tevekkülü anımsar. Doğru. Şeytan taşlama kişinin içindeki kötülükleri terk ederek iyi bir insan olmak için şeytanın vesveselerine uymayacağına dair kendine ve Allah'a söz vermesidir. Doğru. A seçeneği 1 ve 3 değil. B seçeneği 2 ve 3 doğru. C seçeneği 2 ve 4 değil. D seçeneği 4 ve 5 değil. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu metinde aşağıdakilerin hangisinde yanlışlık yapılmıştır? Hac ibadetini yerine getirecek olan Müslümanlar mikat sınırına geldiklerinde ihram denilen iki parçalı beyaz bir elbise giyerler. İhrama girerken niyet eder ve Kabe'yi görünceye kadar telbiye duasını okurlar. Bu duanın anlamı buyur Allah'ım buyur, buyur ey ortağı olmayan buyur. Hamd, nimetler ve mülk sana aittir. Senin ortağın yoktur. İhram yasakları saç, sakal ve tırnak kesmek, bitki koparmak, hayvanlara zarar vermek, insanlarla tartışmak, erkeklerde dikişli elbise giymek, parfüm gibi kokular sürmektir.
Kabe'de tavaf saat yönünde yapılır ve her bir dönüşe şavt denir. A seçeneği mikat sınırında ihrama girmede, bunda bir yanlışlık yoktur. B seçeneği telbiye duasının anlamında, bunda da bir yanlışlık yoktur. C seçeneği ihram yasaklarında, bunda da yanlışlık yoktur. D seçeneği Kabe'de tavafın dönüş yönünde, bunda bir yanlışlık vardır. Çünkü tavaf saat yönünde değil, saat yönünün tersi yönde yapılır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu metinde meleklerle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisine değinilmemiştir? Allah'ın haber verdiği varlıklardan olan melekler duyu organlarıyla algılanamaz. Ancak Müslümanlar onların varlığına inanırlar. Çünkü bu nurani ve ruhani varlıklara inanmak imanın altı şartından biridir. Kur'an-ı Kerim'deki pek çok ayette meleklerin varlığından ve özelliklerinden bahsedilir. Ayrıca onların varlıklarına iman edilmesi gerektiği de Bakara suresi 285. ayette şöyle bildirilir. Peygamber Rabbinden kendisine indirilene iman etti. Müminler de iman ettiler. Her biri Allah'a, meleklerine, kitaplarına ve peygamberlerine iman ettiler ve şöyle dediler. Onun peygamberlerinden hiçbirini diğerinden ayırt etmeyiz. Şöyle de dediler, işittik ve itaat ettik. Ey Rabbimiz, senden affını dileriz. Sonunda dönüş yalnız sanadır. A seçeneği imanın şartlarından biri olduğuna, evet imanın altı şartından biridir diyerek buna değinilmiştir. B seçeneği özelliklerini Kur'an'dan öğrenebileceğimize, yine Kur'an-ı Kerim'de pek çok ayette varlığından ve özelliklerinden bahsedildiğini söylüyor. C seçeneği sayılarının ne kadar olduğu, sayılarından haber verilmemiş. D seçeneği duyu organlarıyla algılanamadıklarına, evet Allah'ın haber verdiği bu varlıklar duyu organlarıyla algılanamaz demiş. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Bu metinde bahsedilen batıl inanç aşağıdakilerden hangisidir? İnsanların geleceği bilme arzusunu fırsat bilerek çeşitli şekillerde gelecekten haber verebildiklerini iddia eden kişiler vardır. Bu kişilere inanmamak gerekir. Çünkü Allah Kur'an'da geleceği kendisinden başka kimsenin bilemeyeceğini Neml suresi 65. ayette şu şekilde ifade etmektedir. De ki göklerde ve yerde gaybı Allah'tan başka bilen yoktur. İslam inancına göre gelecekle ilgili haber alınabileceğine inanmak kabul edilemez. A seçeneği falcılık. Evet, birçok unsurun falına bakılır ve bu şekilde insanlara gelecekten haber verileceğini söylenilir. İnsanlar da buna genelde inanmak ister ve inanırlar. B seçeneği sihir değil, C seçeneği büyü değil, D seçeneği şans okları değil. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Bu tablodaki numaralanmış ifadelerden hangisi yanlıştır? Hac yılın belli günlerinde yapılır, doğru. Umre hac günleri dışında her zaman yapılabilir, doğru.
Hac yıl içerisinde yalnız bir kere yapılır. Doğru. Umre yıl içerisinde birden fazla yapılabilir. Doğru. Hac farzdır. Doğru. Umre sünnettir. Doğru. Hac, ihram, vakfe, tavaf, şeytan taşlama ve kurban kesme yoktur demiş. Hacda bunların hepsi vardır. Bu yüzden bilgimiz yanlış olmuş. Umre'de vakfe, ihram, tavaf, say, kurban vardır demiş ama umrede bunlar yoktur. Bunlar hacda vardır. Bu da yanlış olmuş. Yani dördüncü ifadelerimiz yanlış olmuş. A seçeneği 1 değil, B seçeneği 2 değil, C seçeneği 3 değil, D seçeneği 4 doğru cevabımızdır. Tanımları verilen kavramlar aşağıdakilerin hangisinde doğru sırasıyla verilmiştir? Mekke'de bulunan Zilhicce'nin 9. günü tüm hacı adaylarının toplandığı bir alandır. Her yıl hacı adayları bayramdan önceki gün buraya gelerek Allah'a dua ederler. Belirlenen süre içerisinde burada bulunmayan hacılar o yıl hac ibadetini yapmış sayılmazlar. Bayramdan önceki gün yani Arife günü Arafat'ta vakfe yapmak haccın 3 tane farzından bir tanesidir. Bu yüzden Arafat'ta vakfe diyoruz. Kurban Bayramı'nda kurban kesilen ve şeytan taşlanan yerdir. Burada hacı adayları şeytan taşlayarak içlerindeki kötü duygu ve düşüncelerinden arınır ve Allah'tan af dilerler. Burası da Mina'dır. Bu mekanda hacılar durur ve ikinci vakfeyi yaparlar. Allah'a yakınlaşmak için zikir ve dua ederler. Ayrıca bayram günü şeytan taşlamak için burada taş toplarlar. Burası da Müzdelife'dir. A seçeneği Arafat, Müzdelife, Mina demiş. Yanlış. B seçeneği Safa, Merve, Arafat, Mina demiş. Yanlış. C seçeneği Arafat, Mina ve Müzdelife demiş. Doğru. D seçeneği Say, Arafat ve Tavaf demiş. Yanlış. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Bu metinden çıkarılabilecek en temel sonuç aşağıdakilerden hangisidir? Yaygın bir bulaşıcı virüs nedeniyle Kabe'deki tavaf ve say alanlarındaki temizlik işlemlerinin sürdüğü öğrenildi. İbadete kapatılan Kabe ve çevresine kimse alınmıyor. Suudi Arabistan'a giden Türklerden alınan bilgilere göre Zemzem kuyusunun bulunduğu bölgede de dezenfekte ediliyor. Bu nedenle ibadet için Mekke'ye gidenlerin bu alana alınmadığı bildirildi. Kimseyi bölgeye almayan güvenlik görevlileri gelen ziyaretçilerin ülkelerine dönmelerini tavsiye ediyor. A seçeneği zorunlu durumlarda hac ibadeti ertelenebilir. Evet, bu sonuç çıkarılır. B seçeneği Suudi Arabistan daha dikkatli önlemler almalıdır. Bunu söyleyemeyiz. C seçeneği Kabe'nin ibadete kapatılması dinen mümkün değildir. Bu da söylenilemez çünkü zorunluluk hallerinde dinimiz her şeyi kolaylaştırmıştır. D seçeneği ziyaretçilerin ibadetleri eda edilmiş gibi kabul edilir. Bunu da söyleyemeyiz. Doğru cevabımız A seçeneğidir.
Bir işin veya isteğin gerçekleşmesi durumunda kesmek için Allah'a söz verilen ve gerçekleştiği takdirde kesilmesi gereken kurbandır. Bu kurbanı kesmenin hükmü vaciptir. Örneğin hakkıyla şu işi başarırsam bir kurban keseceğim diye söz veren kimse o işi başardığında kurbanı kesmesi gerekir. Kişi ve bakmakla yükümlü olduğu kişiler kurban etinden yiyemez. Kurbanın tamamı ihtiyacı olan kimselere dağıtılır. Şayet kişi ve ailesi bu kurbanın etinden yerse yediği etin bedelini fakirlere dağıtmak zorundadır. Bu metinde kurban çeşitlerinin hangisinden bahsedilmiştir? Birinci olarak şükür kurbanı demiş. Bundan bahsedilmemekte. İkinci olarak adak kurbanı demiş. Evet, bahsedilen kurbanımız adak kurbanıdır. Üçüncü olarak akika kurbanı demiş. Akika kurbanı da değildir. A seçeneği yalnız 1 değil, B seçeneği yalnız 2 doğru. C seçeneği 1 ve 3 değil, D seçeneği 1, 2 ve 3 değil. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu metinde boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Yüce Allah tarafından hesaba çekilmek üzere insanların dirilişten sonra bir araya toplanmasına haşir, toplandıkları yere de mahşer denir. Kur'an-ı Kerim'de nokta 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 buyrularak haşrin gerçekleşeceğine işaret edilmiştir. Haşir günü çok zor bir gündür. Çünkü insanlar kendi dertlerine düşerler ve büyük bir korkuyla yaptıklarının hesabını Allah'a nasıl vereceklerini düşünürler. Kimse kimseyi tanıyamaz, biri diğerine yardım edemez. İnsanlar sağa sola kaçışıp dururlar ve kendilerini kurtaracak iyilik ve sevap arayışına girerler. A seçeneği dünya hayatı bir oyun ve eğlenceden başka bir şey değildir. Müttaki olanlar için şüphesiz ki ahiret yurdu daha hayırlıdır. Hala aklınızı kullanmayacak mısınız derken burada dünya ve ahiret hayatından bahsediyor. B seçeneği kendi yaratılışını unutup bize örnek getirmeye kalkışıyor ve şu çürümüş kemiklere kim can verecekmiş diyor. De ki onları ilk başta yaratmış olan diriltecek. O yaratmanın her türlüsünü bilir. Allah'ın yaratmasından bahsediyor. C seçeneği Allah onları topladığı vakit sanki dünyada sadece günün bir saatinde aralarında tanışacak kadar kısa bir süre kaldıklarını sanacaklardır. İşte o vakit Allah'ın huzuruna çıkacaklarını uyarısını asılsız sayanlar ve doğru yolda yaşamamış olanlar hüsrana uğramış olacaklardır derken mahşer yerinde toplanılacağı günden bahsediyor. D seçeneği Allah'ın sana verdiğinden ahiret yurdunu kazanmaya bak ve dünyadan nasibini unutma. Allah'ın sana ihsan ettiği gibi sen de insanlara ihsanda bulun. Yeryüzünde bozgunculuk çıkarmaya çalışma. Şüphesiz Allah bozguncuları sevmez derken burada da dünya ve ahiret yurdundan bahsediyor. Doğru cevabımız C seçeneğidir.